Merhaba arkadaşlar, ben Onur, SOD Gamers'tan, yanımda da Okan var. Selçuk yok gene, işleri var malum. Survival serimizin yeni bölümünde bizlerlesiniz. Evet, Doğukan söz sende.
Söz bende aynen. <laughs> Hop, bu evimizin yeni görünümü. Şöyle dışına ben yaptım.
Evet.
Üst katları Onur yaptı şöyle. Değişik bir şekil verdik.
Şunları kırayım da.
Tamam.
Geçenki bölümde bir mineshaft bulmuştuk. Gelene kadar imanımız geriledi. <laughs> O korku bize yeter.
Gel gidelim atları alalım.
Aynen öyle yürü.
Dur bekle.
Beyler, geçen bölümde atları saklamıştık.
Bekle ben.
Böyle kaybolmasın diye saddle bulana kadar. Saddle'ları bulduk. Yani daha doğrusu bende.
At zırhları nerede? Salsana bana elması.
Tamam. Gel gidelim. Ne?
Ya at bana şuradan. Orada değil atlar.
Al.
Gel bu tarafta atlar.
Gidelim, atlarımızı da alalım. Acaba hala duruyorlar mı?
Kapattıysak duruyorlardır. Biz kapattık.
İnşallah öyledir diyecektim. Yalnız dün bayağı yine kastım. Beyler saddle modla mı geliyor yoksa deriden yapılıyor mu?
Oğlum denedik yapılmıyor işte.
Aynen, çok baktım internette, herkes farklı bir şeyler yapmış. O yüzden gittim yine kastım, evi zar zor bulabildim yani. Rahat bir saat uğraştım ev bulmak için. Neredeydiler lan? Oha, burada yağmur yağıyor. <laughs> Azak.
Bir saniye ben telefona bakıp geliyorum.
Tamam.
Tekrar sizinleyiz arkadaşlar.
Aksilikler oldu, öldük falan, neyse sonra itemleri bulduk.
Son olarak atlarımızı da aldık.
Evet, şeye koyduk.
Şu altın zırh olan Onur'un, elmas olan benim atım.
Abi öldüm ya orada hani.
Hı.
<laughs> Öldüm, okuma karıştı. Dedim herhalde gidecek bütün itemler.
Abi daha ne yapacağız yani? Birçok her şeyi yaptı, her şeyimiz var.
Daha Nether'a gitmedik lan Kamil. Yürü lav bulalım gidelim, şeyi kasalım. Obsidyen.
Takip ediyorum seni. Mineshaft'in şeylerini aldım ben. İstiyorsan gidelim oraya.
Ne yapacağız Mineshaft'in orada? Tamam hadi gidelim.
İşte obsidyen kasacağız ya.
Tamam hadi yürü. Koordinatları ver bana, ben gideyim hemen.
Dur şurada yazıyordu. Eksi şey x eksi 466 z'de 137.
Ne? Lan!
Nerede olduğunu söyle. Ay yanındakini öldüreyim mi? Puştu.
Gel gel.
Enderman dalıyor bana. Keseceğim onu, bekle. Gelsin o.
Nerede lan? Gelsin buraya, ben de dalacağım onu. Kaçıyor kaçıyor, tamam gel o zaman gidelim.
Kaçıyor.
Biz Mineshaft'e nereden girmiştik?
X eksi 466.
400 mü? Üf, bayağı gitmişiz Onur.
Kolay bulunmadı.
Burası neresi lan?
Açma açma değil, ben koydum onu. Aşağı düştüm oradan bir, o yüzden öyle koydum onu.
Eksi.
466.
Tamam bayağı gideceğiz Onur.
Abi istersen sen git, ben evde bekleyeyim.
Niye oğlum?
Sonra bana TP ol.
Ya kafayı mı yedin, sen de gel.
Atlarla gitseydik bari.
Yok.
İple de mi modla, iple mi modla yapılıyor?
Hiçbir fikrim yok oğlum. Ben hiç atla fazla uğraşmazdım yani.
Ben de game mode'dan alıyorum tek başıma oynarken.
Eksi 466 mıydı?
Ha. Bura kaç?
Daha var, daha var.
47. Oy çoğalıyor mal. Şu an çoğalıyor gittiğim bölgede. Eksi olarak değil yani. Ha. Aynen o tarafa doğru. Kumun kenarından giriliyor zaten, ben hatırlıyorum yerini. Denizin altından da giriliyor.
Dur ya, biz şu taraftan gideceğiz. Bekle, ben biliyorum.
Oğlum orası çoğalıyor.
Ya bekle, anlarsın birazdan ne yapacağımı.
Kumlu hani sahil bölgesi var ya orada.
Bu tarafa doğru gidince de azalıyor. X eksi kaçtı?
466.
Emin misin bak eksi olduğundan?
Evet.
Artı olmasın.
Eksi. Boş yere yazma.
Oğlum biz evin tersine doğru gitmemiştik ki maden için. Bu taraflara gelmiştik. Mineshaft için.
O mineshaft kumlar vardı. Kumların oradan girdik.
Lan! Burası neresi? Biz buraya girdik mi?
Bakayım geliyorum dur.
Gel.
Maden. Girmiş miydik?
Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Dur ben bakayım da şuraya bir.
Burası hemen bitiyor oğlum, boş ver.
Gel. Burası iyi bitmiyor. Burada şeyler var. Oğlum.
Burası da bitiyor.
Bitiyor mu?
Hı hı.
O zaman girmiştiriz.
Girmiş olamayız çünkü o iron'ları biz orada bırakmazdık. Hatırlıyorum ben şu an buraları, bir saniye.
Ben de hatırlıyorum.
Biz buralardan girmiştik oğlum ya.
Hayır, buralarla hiç alakası yok. Kum diyorum, kum. Denizin kenarından giriliyor.
Tamam hatırlıyorum. X eksi
466.
eksi 466. Ananı. Uy. Ay hiç canım gitmedi lan neredeyse.
O kadar zırh var üstünde Kamil. Riske gerek yok. Ben şöyle güzelce ineyim.
1,5 kalp canın gidiyor o kadar Onur.
Atlamadım. Neredesin? Neredesin?
Sen beni göremiyorsun. Bak arkandayım.
Şu yolda torçlar var sürekli. Onlar ne? Sen mi koydun?
Ben Temple'a giderken yolda ışıklan hani geri dönüş yolunu bulabileyim diye koydum onları.
Hmm. Şurada mağara mı var?
Nerede?
Şuraya baksana, dağın içinde oyuk var. Yanıma gel, görürsün. Adam atlamış bile ya.
Gel gel ya.
Gel beni takip et, burada dediğim yer.
Nasıl ya? Biz buradan girmedik ki hiç.
Yok yok, burayla alakası yok, başka bir şey burası.
Bak gel beni takip et, buradan eksiliyor. Buradan gideceğiz. Gel. Onur.
Evet, ta arkandayım zaten.
Takip ediyor musun?
Aha. Acıktım, bir et yiyeyim. Şey, havuç yiyeyim.
Havucun mu var?
Var tabii. Köy bastım ya.
Doğru yolda mıyız acaba?
Eksiye doğru gidiyoruz işte Onur.
Ama ben zaten şeyi görsem sana söylerim direkt. Kum dağı kenarı, deniz, kenarı deniz, kumun içinden yandan giriyorduk. Şu taraf galiba, gel gel.
Bekle, şuradan yol var oğlum, orası full su.
Neyi full oğlum, gel.
Kafayı mı yedin?
Gel doğru yoldayız, gel, bulduk galiba. Bulduk hatta. Galiba değil. Buralarda bir yerlerdeydi, gel.
Ne buralardır ya?
Gel buradan giriliyor, gel gel, suyun altından giriş vardı. Ama deliği nerede nasıl göreceğim bilmiyorum, dur.
Sen gelsene benimle. Daha eksi 23'teyiz.
Oğlum mekan buraydı galiba ya.
Sen gelsene benim olduğum yere.
Neredesin?
Sen ne sola ne tarafa doğru gittin sen ya? Ya sana yarım saattir gel gel diyorum oğlum.
Söyleyeyim mi nerede olduğumu? X53'teyim.
Ulan Onur, ulan Onur.
Kaça geleyim söyle.
Ne?
Kaça geleyim?
Bekle, 53'e geliyorum ben.
Zombi.
Ben 53'teyim şu an.
Ben gördüm. Render sağ olsun. Şu an bir şey kesiyorsun sen. Örümcek. Arkamdan gelen zombi de ben alayım, dur.
Gel benimle. Z kaç?
ZD 137.
466 ha, eksi. 446 mı 66 mı?
466. Ha, kumun kenarından ya. Ben bir orayı bulsam sana direkt girişi gösteririm de.
Tamam, sen beni takip et. Evin ters yönüne doğru gideceğiz.
Arkamda iskelet var.
Gördüm.
Dur keseyim ben.
Boş ver, uğraşma, gel ya.
Ama tek yiyorlar zaten. Evin oraya doğru mu gidiyoruz? Bana mı öyle geliyor?
Oo oo oo, adama bak.
Eve geldik lan.
Adamın şekle bak. Boom.
Kestim.
Hiçbir şey çıkmadı.
Level çıktı.
Hadi gel gel.
Dursana bir eve gelmişken şey yapayım bir.
Ne?
Hem sen şu farmı sömür.
Farmı bir ara sömürürüz onun. Sıkıntısı yok da. Bizim hiç kömürümüz yok galiba.
Oka enç basacağım. Neyimiz yok?
Kömür.
Kömür kasarız ya.
İşte. Al işte ya. Yaya, gele gele kırılmazlık geldi yaya.
Ne?
Yaya.
Sana diamond vereyim mi?
Var zaten bir tane ben koydum buraya.
Bende 12 tane var.
Şüş, ne yaptın lan o kadar?
Biraz tarladan topladım, biraz da maden kazdım.
He?
Vereyim mi? Kılıç yap kendine.
Ver.
Al.
Stick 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 stick.
Yoksa stick vereyim.
Var.
Hadi gel.
Bir saniye. Yer yok lan chest'lere. Ha. Şu gereksizleri koyayım.
Okun var mı lan? Bende hiç ok yok. Yay var ama ok yok.
Hiç yok. Bir tane ok var sadece.
Hadi gel.
Flint var mı flint?
Yok. Bir ara toplarız, hadi gel.
Neredesin? Ha, gördüm.
Uy, bir bug olmuş. Mineshaft'in yerini gördüm abi.
Yok.
<laughs> Böyle bir baktım aşağıda torçları yerleştirmişiz zaten.
Vallahi.
He, torçları falan gördüm.
Doğru yoldayız o zaman. Kumun yanına zaten. Sen gitmeyelim demiştin yani. Ben dedim ben bir bakayım dedim. Ne olur ne olmaz dedim. Sen de yok deyince.
466 suya geliyor Onur.
Sudan giriş var zaten.
Tamam, beni takip et, 466'yı bulalım suda.
Dur abi bir dakika bir dur bir. Gitme oyuna gel gel ben de gel sen.
Dur oradan bak, dur oradan giriş yok diyorum.
Ya sen bir sus bir. Ben bir dolanayım şunun etrafını.
Z kaçtı?
137
Eksi artı?
artı. Gel bu taraftadır ya. Gel abi sen. Bu taraftan giriliyor.
Hayır.
Ya göreceksin.
X kaçtı? Artı?
Eksi eksi.
X eksiydi.
466.
X eksi mi?
Hı hı.
Z kaç Z?
Z 137 normal 137.
Tamam bak abi, ben biliyorum yolu. 137'yi hemen buluruz.
Sen neredesin? Beni takip ediyor musun?
Uy, arkamda bana saldırıyorlar.
Elinde diye kılıç var, bir zahmet kes.
Benim mi?
Yok mu?
Ay, elimdeki demir lan. Büyü var.
Oha, mağara buldum. Gelsene. Gel gel, bak arkandayım.
Biliyorum.
Gel, buradan manşeti iniyordur zaten.
Bilmiyor bak Mineshaft orası.
Ya bir bakalım en azından, gel. Var mı devamı? Torçun yok mu? Millete karanlık karanlık izletiyorsun.
Bitti burada.
Bak bak, gördüğün kömürleri al. Kömür kalmadı evde. Oha, bir kömür ocağından 4 tane çıkıyor.
Kömür hemen çok bulunuyor ya kömür.
Bulunuyor da kasmıyoruz bilerek.
Gel.
Bir de mağaranın öbür tarafı var, oraya gidelim.
Burası hemen bitti.
Aynen, al onları.
Sadece bir yerden 29 kömür çıktı.
Abartma lo. Şurası atları koyduğumuz yer.
Sen bir beklesen, beni takip etsen abi yolu bulacağım ben. Onur. Dur abi. Z kaçtı?
Z137 X eksi 466. Acıktım lo. Bir saniye beklersen şunları yiyeceğim. Abi buralarla ya bu kumların şeyinde ya bir girişi.
100, Z kaçtı?
Bak sikeceğim. Z137 XT eksi 466'yı anlasana.
Tamam işte bak 466 burası. Giriş burada, buldum.
Sudan giriş var zaten, ben oradan çıktım.
Girişi buldum, gel.
Tamam girelim o zaman hadi.
Gel.
Delik nerede, ben deliği görmedim.
İnşallah ölmeyiz Onur.
Ölmeyiz de.
Kapı bitti, kapı bitti. <laughs> Çık, çık, öleceğiz.
Ha, çık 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 çabuk. Canımız gidiyor.
Hayır.
Kamil. Aa, kurtuldum. Neredesin? Oğlum orada değil, gel ya. Hadi.
Suyu kapatayım mı? <laughs> Bak şimdi koskoca gölet bitecek bir anda. Koskoca denizi kurutacağım şimdi. Gel şu köşelerden bir yerden giriliyordur ya.
Sen gelsene oğlum. Oradan giriş yok, buradan giriş var. Ha bak mağara var burada. Lan giriş var buradan, giriş. Sen niye mikrofon açmıyorsun geri zekalı? Giriş buradan işte. Mikrofonu açsana Onur. Tamam hadi gel. Burası kesin Mineshaft'e iniyordur. Burası burası. Tamam burası. Bak şurası. Örümcekli alanı gördün değil mi? İşte tamam geldik. Mineshaft'teyiz. Mineshaft'ten önce şuraları kazalım hemen. Kömür, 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 kömür. Aa kömür. Creeper'a suikast yaptım. Ula ula ula. Onur neredesin lan? Gelsene. Oğlum aşağıdan da yol var. Geri zekalı. Gel hadi ya, şuradan bir yerden atlanıyordur aşağı. Bakayım. Oo, buradan atlanıyor. Bakayım su var mı altında? Gel atla, su var. Su var, ölmezsin. Lan su var, ölmeyiz ya, korkma. Gel şurada bir yerde lav arayalım. Lav lav lav. Aha var şurada lav. Tek çare obsidyen. Oy onun. Ben burada bulmuştum ya. Şey.
Bu bir de lavın kaynağına mı çıkacağım ben? Kaynağa çıkana kadar. Lan! Bir şey bana vurdu ha. Ay Onur ne oldu lan öyle? Tırstım bir an. Sen çık aynen. Ben de şu tarafa bir bakayım, bir şey var mı? Ne hızlıymışım, bilmiyordum bu kadar hızlı olduğumu. Buradan bir şey var mı? Burada kesin bir şey vardır burada. Aa, ay skeleton. Ya illa Doğukan abi. Lan. Öldün mü lan yoksa? Seni vururum çocuk. Ha. Ha bir de ölecek ne terbiyesiz. Ya oğlum. Zing zing zing. Bekle ananı skeleton. Allah'ım. Ya lan. Bekle bekle, geldim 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 lan. Ova. Kafan gözün yararım. Tamam sen nereden çıktın abiciğim? Bana laka luka yapmayın ya. Lan. Hadi hadi. Hop, hop. Lan. Ne mi? Sikele lan. Lan bir dur da vurayım. Ulan ben sana oradan bir tane vurup aşağı düşürmez miyim ben seni? Ulan ulan. Aldın mı lav? Tamam gel yani bana doğru gel, burada su, çok su var. Burada bayağı su var. Buraya atarsın. Olur. Bekledim. Bekle geleceğim. Kim açtı bu şarkıyı da arkadan ya? Ay.
Ay, bir şarkıya bak ya. Geldim Onur craftları koyduğun yere, ne oldu? At şuraya suyu. Cobblestone oldu lan bildiğin. Generator mı lan bu? Cobblestone generator oldu bildiğin ya. Su alacak yer de yok ki. Gel gel şu tarafa gel, şu tarafta çok su var. Nerede bak gel. Gel lan buraya gel. Patla patla. Su nereden geliyor acaba? Nereye koydun lavı? Koy şuraya alayım. Bir saniye Onur. Hemen geliyorum Onur. Geldim. Neredesin lan? Dur bekle bekle, kırma kırma sakın kırma. Şimdi kır. Ya bir tane obsidyen de ne yapacağız bir tane obsidyeni oğlum ya, çok obsidyene ihtiyacımız var. Bu iş böyle yürümez. Bir obsidyen bir bucket. Ne yapacağız oğlum bunlarla? Oha şimdi mi yeme? Ne yemeği yiyorsun oğlum bu saatte sen? Ben bir videoya bakayım. Tamam video bu kadar yeter, 27 dakika olmuş.
Hadi beyler görüşürüz o zaman. Ben yemeğe gidiyorum ve video da bitsin yani, yeter 20 dakika. Hadi kolay gelsin.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ben Doğukan, bu Onur.